Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Kürşat. Sirius serimizin 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bölümümüze upgrade yaparak başlayacağım. Biliyorsunuz Lightning Geranium'umuzu satmıştık. Drakilerden 3 tane Weapon Breaker almıştık. Şöyle 105M gibi bir meblağ paramız var. Ben bunu katlamak istiyorum ama şu şekilde katlamak istiyorum inşallah olursa. Elimdeki Quest Bow'umuz artı 6'yı artı 7 yapmak istiyorum. Ha, olmazsa canımız sağ olsun. Çünkü bir yerden ilerlemem lazım. Eagle E'ye almak çok istiyorum. Fakat Eagle E'ye alasıya kadar şu anki meblağımızı korumamız lazım. 105M gibi bir paramız var. En kötü şartta gideriz yerine bir tane Iron Bow alırız. Kaldığımız yerden devam ederiz. Artı 6 Raptor'umuz var. Satılacak biliyorsunuz. 38-40 M'de o gelecek. Yani meblağ olarak şu an elimizde ortalama 140 M civarı bir paramız var. Weapon Breaker'lar var. Onları alacağım. Onları yakmalık olarak veya artı 6'ya kadar geçerse zaten bekleteceğim. Raptor'umuz bekliyor mevcutta. Ben itemleri bir toplayayım. Yanına unique item olabilir veya trial, bronze, ufak çaplı high class'ta basabileceğimiz bir iki tane item, yani en azından artı 6 olduğunda zararımızı karşılayabilecek bir itemler toplayıp geliyorum. Arkadaşlar itemlerimizi aldık, topladık. Büyük bir riske girdim. 105M para vardı. 30M yani 29M paramız kaldı. 75M'lik item aldık. Yani item demeyelim, buz parası falan ıvır zıvır. Bunların hepsini artı 3'lere bastım. Bir tane mitril artı 6'ya kadar götürmeyi deneyeceğim. Çünkü mitril giyeceğiz biliyorsunuz. Kendimiz basalım dedik. İnşallah olursa. Bakarız piyasasına, fiyatına, iyi para veren olursa da elimizde sermaye olur. Veririz. Hiç önemli değil. Bir tane de çitin aldım. Hani yakmalık misal artı 7'ye kadar götüreceğim. En sonda inşallah Allah'ın izniyle olursa quest'imizi 7'ye atacağım. Ya her şeyi geçtim. Burada bana quest'im 7 gelsin. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. İnşallah izleyeceğiz, göreceğiz. Devam ediyoruz ve başladık. Atalım abi. Tamam, biri geldi. Bunlar gelir zaten. Bunlarda hiç problem yok. Yansın. Hiç umurumda değil. 4'e direkt atarız. Bir tane trial. Yani trial'da artı 6 yapabilirsek 35-40 M. Tamam, çok güzel. Trial'ı atalım. 4'te yanmasın. Tek temennim o. Tamam, çok güzel. Trial'ımız 4. En çok ümidim Quest arkadaşlar. İnşallah yakmadan 7 yaparsak çok güzel olacak. Evet, bu 5'e yandı. Evet, sen bizi üzme bak. Sana çok güzel bir yatırım yaptık. Bozma bizi. En azından artı 6 ol.
Piyasa of çok güzel. Piyasamıza bakalım. Satarız yani, giyebiliriz. Tabii hemen giymeyiz. Bekletiriz ya da direkt giyeriz. Duruma göre değişir. Abi ne oluyor? Yakıyorsun sen. Abi Weapon Breaker dur. Bismillah. Hepsini yaktın. Az bir şansımız yok. Abo. Arkadaşlar. Trial da gitti. Neyse. Mitril'i basalım bakalım. Hadi oğlum. Gel. Üzme bizi. Üzme. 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 Arkadaşlar yandı. Ben bunun üstüne quest atacağım. 8. slot. Ümidim o. Burayı kapat. Çok zor da. Yani Trina ile de basabilirdik ama öyle bir bütçemiz yok maalesef. Bakalım. Bir yer yapalım. Gelirsin ya. Değil mi? Arkadaşlar güldü. Şaka yapmıyorsun değil mi? He? Arkadaşlar quest'imiz 7 oldu. İşte bu ya. Of. Değdi. Değdi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Quest'imiz 7. Vatana millete hayırlı olsun. Çok iyi oldu. Of. Rahatladım ya şu an. Mitril gitti, Trial gitti ama Quest 7 geldi çok şükür. İstediğimiz oldu. Şu an Eagle'ye bile ihtiyacım kalmadı diyebilirim. Çünkü Health bonus, Dex bonus hepsi var. Şükürler olsun. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Weapon Breaker artı 4 kalmıştı. Geçmez diye onu da hemen artı 7'ye attım. Öyle düz salladım. Şansımız o da artı 7 oldu. Şöyle göstereyim. Yanma yok. Weapon Breaker, Breaker, Breaker. Artı 7. Güzel oldu. 14M geldi. Hani Allah bereket versin ya. Devam ediyoruz. Arkadaşlar artı 7 Weapon 19M olmuş. Benim önceki günlere kalmış aklım. 19M'e çıkmış piyasası. Temiz 19M'imiz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar 1M için 1.5M için beklemek istemedim. 17.5'tan Weapon Breaker'ı atıyorum. 46M paramız oldu. Raptor'u da satıp ufak bir ticaret döndürmeye çalışacağız. Hani ticaret demeyelim de kovalayacağız. Bakalım 3M, 5M, 10M ne yapabilirsek. Arkadaşlar Raptor artı 6'yı da buya atıyorum. Beklemeyeceğim. En azından 82M paramız oldu. Bugün bir pazar yapalım dedik. Adam arkadaşımızın biri Rap şeyi IB bastı. 68M dedi. 66 yapalım mı dedim. Bakalım, cevap bekliyoruz. Bekleyip görelim. No rep alacağım bu arada. Arkadaşlar artı 7 artı 1 rep Iron Bow. 60M'den buy kurdum. Biraz işlerim var. Bakarsınız 60M'den atarlar. Çünkü repler normal düz 7'ler kadar değerli değil. Acil satıcı olur, bir şey olur. Belki adam atar. Şansımızı deneyelim dedim. Ben o ara işlerimi halledip geleceğim. Arkadaşlar işlerimizi hallettik geldik. Dediğim gibi şansımıza mıdır bilmiyorum artık. 60M'den buydan aldık. Allah bereket versin. Şöyle göstereyim görünebilirse. Evet, burada. Şöyle. Evet. Bunu da satarız ilerleyen zamanlarda. Hatta pazara da bırakabiliriz. Çünkü işlerim var. Çalışıyorum biliyorsunuz. Fazla bir vaktim yok. Şele bırakırız. 70-75M arası bir fiyata koyacağım. Trade'den 72-73M'den almak isteyen ister olursa veririm. Hani fiyat kırdırmamak için. Görüşmek üzere. Pazarımızı kuracağız. 86M 499K'lık bir pazar arkadaşlar. TS almıştık görevden. FT'den yeşil kutu almıştık. Artı 7 Crimson botumuz, kristal botumuz vardı. Bir tane HP Recovery'miz vardı. Bir tane Glass'ımız vardı bankamızda. Bir tane de IB almıştık 60M'den buydan biliyorsunuz. Bu şekilde koydum. 75 IB, 3M Glass, 2.5 HP Recovery, FP 1.5, 299K gördünüz. Şimdi dışarı çıkacağım, işe geçeceğim. İşten sonra gelirim. İnşallah satılmış olur. İB'den ümitsizim ama bilemezsiniz. Adamın acil ihtiyacı olur. JR girecektir, herhangi bir şey girecektir. İhtiyacı vardır. Gelir, çeker. Şansa kadar eğer çekerlerse yani 15M, 14M bir karımız olacak inşallah. Zor ama bakalım, bekleyip göreceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar işlerimizi hallettik geldik. Uzun süredir pazarda çarımız. DC yemişiz. Beklemiyordum açıkçası. Satılmış. Çok güzel oldu. 103M paramız kaldı. Bir tane Press Warhammer'ımız kalmış. Oyuna tekrardan girelim. Geliyorum. Drakilere geçiyoruz. Günlük drakilerimizi bitirelim. Gün yenilenmeden. Ardından exp kasacağız. Bir an önce şimdi sıradaki hedefimiz 80 level olmak. 80 level olduktan sonra JR'den silver gemlerimizi kıtlamak istiyorum. Devam ediyoruz. Draki'den drop aldıkça sizlere gösteririm arkadaşlar. Veya en son toplu bir şekilde gösteririm. Günlük 3 tane Draki hakkımız bitti arkadaşlar. Bir tane Weapon Breaker, bir tane Warrior Shell göğüs, yani Chitin göğüslük attı fakat Magic bonuslu. Çöpe atacağız mecburen. Şimdi chat görevleri, exp görevleriyle devam edeceğiz. Arkadaşlar shell görevlerimizi yaptık. Chat görevlerini yaparken.
5 parçamızı aldık. Bunlar satılmaz zaten. Kırdırırız. Bakarsınız içinden bir deko atar. Atarsa çok güzel olur. Şimdi Uning'e gidiyoruz. Chat görevi bildiğiniz gibi 20 milyon exp devam ediyoruz. Arkadaşlar chat görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Yaparken 5 tane BDW kağıdımız vardı. 2 tane daha verdi. 7 tane oldu. 62 kağıdımızı buradan aldık. 72 skillini açacağız. 7 tane toz istiyor. S2'ye geçtiğimiz zaman. Chaos'a gireceğiz. Chaos'a kadar ufak bir ara vereceğim. Chaos'tan sonra chat görevleri, X görevlerine devam edeceğim. 72 level olduk. Yüzdemiz 58 oldu. Chaos'ta görüşmek üzere. Arkadaşlar Chaos bitti. Maalesef bir sonuç alamadık. Elimiz çok soğumuş. Zamanla düzelteceğiz inşallah. Şimdi chat görevlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar chat görevlerimize devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Diğer chat görevimizden shell'lere geçtik. Defansları fazla. Şimdi şunu yapacaktık. Dex 7'li, HP'li, HP bonuslu. Fakat JR saatimiz geliyor. Şöyle göstereyim. 21.40 yani 10.40'a odaklı. 10 dakikamız var tamı tamına. O 10 dakika içinde burada Dom Knight, Half Troll, Berserker olabilir. İkisinden birini yapacağız. İki görevden birini bitirelim. Oradan JR'ye tıkladığımız zaman devam edeceğiz. Bura bittikten sonra chat görevlerimize devam edeceğiz. Bu bölümde hedefim 75 level olmak. İnşallah olabiliriz. Bakalım sırayla zamanla inşallah olacağız. Arkadaşlar JR'ye tıkladık. Girdik. Yani Karuslar 374, biz daha 50'deyiz. 7. sırada tıkladım. Büyük ihtimal ilk partiye düşeceğim. İnşallah güzel bir parti denk gelir de kazanırız. Ya da en kötü şartta yine 1 veya 2 Black Gem alıp çıkacağız. Yani başka bir kaçarımız çaremiz yok. Ben o sırada şöyle göstereyim. Görevimizin birini verdik. Nightmare, Half Troll, Berserker var. Şimdi Nightmare'ye geçeyim. Hemen hızlı bir şekilde ona devam edeyim. 10 dakikada ne kadar kesebilirsek belki bitirebiliriz. JR'nin içeride görüşmek üzere. Arkadaşlar JR'ye girdik. Şöyle baktığımız zaman iki tane Priest'ımız var. İki tane Warrior var. Geri kalanımız Asas. Magemiz yok. Biraz sıkıntı olacak gibi de. Bakalım inşallah yani iyi gibi takım. Baktığınız zaman itemli en azından. Boş çöp <laughs> insanlar gelmemiş. Bakalım. İnşallah kazanırız. Göstereceğiz sonunda. Arkadaşlar maalesef kaybettik. Bir Green Gem, bir tane Black Gem aldık. Güzel oldu. En azından Green Gem fena değil. Şimdi chat görevimize devam edeceğiz. CZ'ye geçiyoruz buradan. Şu Black Gem, Green Gem'imizi atalım bankamıza. Şöyle köşede dursun. Bunları kırdırırız ilerleyen saatlerde.
Şimdi chat görevlerine ben devam ediyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir tane ağaç SC, bir tane de kırdırmalık shell aldık. Devam ediyoruz. 72 skillimizi de açtık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz chat görevlerine. Arkadaşlar Esland'daki chat görevimizin sonuncusunu da veriyoruz ve hayırlısıyla 74 level'ımızı oluyoruz. Şöyle verelim. Geçmiş olsun. 74 level olduk arkadaşlar. Evet, chat görevi devam ediyor ama şu an için yapmayacağım. Arkadaşlar 74 level olduk. Bölümümüzün başında dediğim gibi 74 level'ı hedeflemiştik. Ve 74 level'ımızı olduk uzun bir süre sonra. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.